Bazı ittekullâhe fi'd-da'ifeyn. İki zayıf mahluk var. Bazı bunlar hakkında Allah'tan çok korkun. Birisi el mer'atü el mer'atül ermile. Dul kadınlar. Kocası yok, ölmüştür. Dul kalmıştır. Kendisini idare eden acizdir. Bunlar hakkında. Ve sabiyyil yetim, bir de yetim çocuktur ki hamisi yoktur. Bakacak kimsesi yoktur. Bunlar cemiyete, cemiyete maldir. Halbuki bugün çok acı bir şekil var. Hanımlar en kıymetli bizim şeylerimizdir. Hanımlarımız bizim en kıymetli mallarımız. Hanımlarımız en kıymetli mallarımız. Bunu edebiyatçılar çeki, çok çeşitli şekilde canlandırırlar. Kimisi güle teşbih etmiştir. Bu bir güldür. Bu ancak efendisine mahsus. Halbuki bugün biz onların çalışmalarını, çalışmalarını adeta istiyoruz. Gitsin fabrikada çalışsın, dairede çalışsın, şurada çalışsın, burada çalışsın, para kazansın da geçinelim. Benim geçimim yetmiyor. Benim geçimim yetmediği için bu da çalıştı. Çocuk yetişmiş, o da çalıştı. O da çalıştı. E bu Müslümanın, Müslümanın vicdanına mukayese olunmaz. Müslüman, soğan ekmek yiyelim hanım. Tuz ekmek yiyelim hanım. Bu bere bana yeriz ekmek işte, bir ekmek getiriyoruz. Sen evinde otur, evin işlerini gör. Ama evet şu mobilya lazım, bu mobilya lazım, şu giyecek lazım, bu giyecek. Yamarız, yamarız, giyeriz. Yıkarız, yıkarız, giyeriz. Ne yapalım işte, Allah da bizi böyle yaratmış. Otur evinde. Bet olur, bereket olur, rahmet olur. O fabrikaya giderse yüzü açılır, gözü açılır. Sana artık pek tatlı gözden bakamaz, sana tatlı bir muhabbet yapamaz. Bunun gözü muhabbeti çok kimselere dağılır. Güzellerin güzeli var, zenginlerin zengini var, kibarların kibarı var. Senin hanımındır ama bu muhabbet dağılmıştır birçok insanlara. Sen buna nasıl razı olacaksın? E canım Avrupalılar çalışıyor bak Yahudilere. Karı kız çalışıyor. Onlar Yahudi be ya. Canı cehennem onların. Müslümanız ya. Allah affetsin kusurlarını. Binaenaleyh bu iki yiğit, bu iki grubu da yani bir aile ki kimsesizdir. Kocası ölmüş yahut evlenememiş, kalmış bekar. Hamisi yok. Cemiyet bakacak. Mahalle, mahallelerin cemiyet kurup bunları arayıp bulup bunları bakmaları lazım. Bunun fabrikaya gitmeye mecbur etmemeli onu. Ne yapacak aç kalırsa? Aç kalırsa ne yapar? Mecburi gidecek. Açlıktan oyun oynamaz ki. Baktık ki bir gün aç, iki gün aç. Olmuyor arkası. E ben de gideyim de bir ekmek parası alam diyecek mi abi?
E ona mecbur eden biziz. Hepimiz vebaldeyiz. Hepimiz vebal altına giriyoruz. Onun himaye etmediğimizden dolayı. Sonra bu alışılıyor tabii. Bugün alışılmış durumda. Artık her şey gözler alışıyor, alışı alışı da adet hükmüne giriyor. Adet hükmüne girdikten sonra ayıp mayıp da kalkıyor ortadan. Senin kız hangi fabrikaya gidiyor? Benim kız oraya. Allah kusurlarımızı affetsin.